İyi günler değerli izleyenler. Bu videomuzda Sermaye Piyasaları kitabının yedinci ünitesini, sermaye piyasası faaliyetlerini anlatmaya çalışacağım. Ee, bu videomuz bundan önceki videolardan biraz uzun olacak. Konumuz daha ayrıntılı olduğu için. Şimdi sermaye piyasası faaliyetleri Sermaye Piyasası Kanunu'nun otuz dördüncü maddesinde şu şekilde tanımlanmıştır. Sermaye piyasası kurumlarının e, sermaye piyasası kanunu kapsamındaki faaliyetleri, yine yatırım hizmetleri ve faaliyetleri ve yan hizmetler olmak üzere üç başlık altında toplanmıştır. Şimdi bunları sırasıyla anlatacağız. Ancak önce sermaye piyasası faaliyetlerini hangi kurumlar gerçekleştirebilir ondan bahsedelim. Sermaye Piyasası Kanunu, sermaye piyasası faaliyetlerini yatırım kuruluşları, kolektif yatırım kuruluşları, sermaye piyasasında faaliyette bulunacak bağımsız denetim, değerleme ve derecelendirme kuruluşları, portföy yönetim şirketleri, ipotek finansmanı kuruluşları, konut finansmanı ve varlık finansmanı fonları, varlık kiralama şirketleri, merkezi takas kuruluşları, merkezi saklama kuruluşları, veri depolama kuruluşları ile kuruluş ve faaliyet esasları kurulca belirlenen diğer sermaye piyasası kurumlarının sermaye piyasası faaliyetlerini gerçekleştirebileceğini söylemiştir. Peki bu kanun kapsamına giren yatırım hizmetleri ve faaliyetleri nelerdir? Sermaye piyasası araçları ile ilgili emirlerin alınması ve iletilmesi, sermaye piyasası araçları ile ilgili emirlerin müşteri adına ve hesabına veya kendi adına ve müşteri hesabına gerçekleştirilmesi, sermaye piyasası araçlarının kendi hesabından alım ve satımı, portföy yöneticiliği, yatırım danışmanlığı, sermaye piyasası araçlarının halka arzında yüklenimde bulunularak satışa aracılık edilmesi, çok taraflı alım-satım işlemlerinin ve borsa dışı diğer teşkilatlanmış pazar yerlerinin işletilmesi, sermaye piyasası araçlarının müşteri namına saklanması ve yönetimi ile portföy saklanması ve kurulca belirlenecek diğer hizmet ve faaliyetler yatırım hizmetleri ve faaliyetleri olarak sıralanmıştır.
Kanunda belirtilen yan hizmetler nelerdir diye bakacak olursak, bir, sermaye piyasası ile ilgili danışmanlık hizmetleri sunulması. İki, proje finansmanı dahil olmak üzere sermaye piyasası kurulunca belirlenecek hizmet ve faaliyetlerde kambiyo düzenlemeleri saklı kalmak kaydıyla kredi ya da ödünç verilmesi ve döviz hizmetleri sunulması. Üç, sermaye piyasası araçlarına ilişkin işlemlerle ilgili yatırım araştırması ve finansal analiz yapılması veya genel tavsiyede bulunulması. Dört, aracılık yükleniminin yürütülmesi ile ilgili hizmetlerin sunulması. Beş, borçlanma veya başka yollardan finansman sağlanmasında aracılık hizmeti sunulması. Altı, servet yönetimi ve finansal planlama yapılması ve yedi, kurulca belirlenecek diğer hizmet ve faaliyetlerde bulunulması yan hizmetler başlığı altında belirtilmiştir. Şimdi bu yatırım, hizmet ve faaliyetlerinden ilki olan alım-satım aracılığı faaliyeti ne demektir? Bundan kısaca bahsedelim. Sermaye piyasalarında fon arz edenler ile fon talep edenler doğrudan buluşamamaktadır. Bu iki kesim arasında fon transferi başka yat-, başta yatırım kuruluşları olmak üzere sermaye piyasası kurumları aracılığıyla gerçekleştirilmektedir. Sermaye piyasası mevzuatı uyarınca birincil piyasada halka arz yapabilmek ve halihazırda işlem gören sermaye piyasası araçlarına ikincil piyasada yatırım yapabilmek için yatırım kuruluşlarından aracılık faaliyeti alınması zorunludur. Alım-satım aracılığı faaliyetini de üç başlık altında toparlayabiliriz. Birincisi emir iletimine aracılıktır. Şimdi Borsa, işte, Borsa İstanbul'da işlem gören pay senetlerini almak veya sat, satmak isteyen bir yatırımcının öncelikle mutlaka bir yatırım kuruluşunda yatırım hesabı açtırması gerekmektedir. Demek ki borsada işlem yapabilmek için yatırımcılar bir yatırım hesabı açtırması gerekiyor. Yatırım hesabı açtırıldıktan sonra alım ya da satım emirlerini bizim e, göndermemiz gerekiyor. Bunlardan birincisi emir iletimine aracılıktır. E, emir iletimine aracılıkta sermaye piyasası araçlarıyla ilgili emirlerin alınması ve iletilmesi anlaşılmaktadır.
Emir iletimine aracılıkta müşterilerin sermaye piyasası araçları ile ilgili alım veya satım emirleri, işlem aracılığına yetkili bir yatırım kuruluşuna, portföy aracılığına yetkili bir yatırım kuruluşuna ya da ilgili ülkenin yetkili otoritesinden faaliyet izni almış yurt dışında yerleşik bir yatırım kuruluşuna iletilmesi, gönderilmesi gerekir. Bunlar dışında aşağıdaki faaliyetler de emir iletimine aracılık sayılmaktadır. Halka arz, tahsisli satış veya nitelikli yatırımcılara satış sırasında talep toplama, taleplerin ilgili yatırım kuruluşuna iletilmesi ve ilgili sermaye piyasası aracına ilişkin nakdin müşterilerden alınarak gişe hizmeti verilmesi. Lehine faaliyet gösterilen yatırım kuruluşunun faaliyetlerinin yatırımcılara tanıtılması ve sözleşme akdedilmesine aracılık edilmesi, sözleşme yapmak isteyen tarafların komisyon karşılığı bir araya getirilmesi de emir iletimine aracılık sayılmaktadır. Emiri iletmek bir e, ayrı bir konudur. İletilen emrin Borsa İstanbul'a e, Borsa İstanbul'a gönderilmesi ayrı bir konudur. Şimdi ikinci konu işlem aracılığıdır. İşlem aracısı olan bir yatırım kuruluşu müşteri piyasaya iletme ve gerçekleştirme yetkisine sahiptir. Oysa emir iletiminde bu yetki yoktur. Emir iletimine aracılık yetkisi olan bir yatırım kuruluşu ilgili piyasaya erişimi olmadığından yatırımcı emirlerini başka yatırım kuruluşları aracılığıyla iletmek zorundadır. Oysa işlem aracısı olan bir yatırım kuruluşunun emirleri ilgili piyasaya iletmek için başka bir yatırım kuruluşuna ihtiyacı yoktur. İşlem aracılığı faaliyeti, müşterilerin sermaye piyasası araçlarıyla ilgili alım-satım emirleri, müşteri adına ve hesabına veya kendi adına ve müşteri hesabına, borsalar veya teşkilatlanmış diğer pazar yerlerine, portföy aracılığına yetkili başka bir yatırım kuruluşuna ya da kaldıraçlı işlemler hariç olmak üzere ilgili ülkede yetkili bir yatırım kuruluşuna ve borsaya iletilmektedir. Emir iletimine aracılıkta temel unsur yatırımcı emirlerinin iletilmesidir. Oysa işlem aracılığında bu hizmet bir adım öteye taşınarak emirlerin iletilmesi yanında gerçekleştirilmesi de sağlanmaktadır.
Bu gördüğünüz tabloda e, yatırım kuruluşlarının e, hangi menkul kıymetleri iletebileceğini, işlem aracılığı yapabileceğini görmektesiniz. Kitapta bunu daha net olarak görebilirsiniz. Üçüncüsü alım satım aracılığı faaliyetlerinden üçüncüsü portföy aracılığıdır. Portföy aracılığı yatırım kuruluşlarının kendi portföylerinde bulunan sermaye piyasası araçlarını müşterilere satması veya müşterilerden alması işlemidir. Buna göre yatırımcı bir sermaye piyasası aracına ilişkin alım emiri verdiğinde yatırım kuruluşu kendi portföyünde bulunan bu sermaye piyasası aracı bakımından satıcı konumunda yer alarak müşterisi olan yatırımcı ile alım-satım ilişkisine girecektir. Bu tür bir faaliyette bulunan yatırım kuruluşu aracılık işlemlerinden dolayı bir komisyondan ziyade alım-satım arasındaki fiyat farkından faydalanmaktadır. <clears throat> Bu tabloda da yine e, yatırım kuruluşlarının hangi menkul kıymetlerde ne tür emirler verebileceğini görüyorsunuz. Yatırım hizmet ve faaliyetlerinden bir diğeri halka arzı aracılık faaliyetleridir. Menkul kıymetler halka arz edilerek ya da halka arz edilmeksizin satılabilmektedir. Sermaye piyasası araçlarının halka arz edilmeksizin satışı ne demektir? Nitelikli yatırımcılara satılmak üzere ihraç edilen sermaye piyasası araçları borsa düzenlemeleri çerçevesinde yalnızca nitelikli yatırımcılar arasında alınıp satılmak üzere borsada işlem görebilir. Nitelikli satıcı, nitelikli yatırımcı ne demektir? Kitabınızda bu konu açıklanmaktadır. Tahsisli olarak satılmak üzere ihraç edilen sermaye piyasası araçlarının ise borsada işlem görmemesi esastır. Peki sermaye piyasası araçlarının halka arz edilmek suretiyle satışı ne demek? Halka arz daha geniş bir kavram olup yalnızca payların değil tüm sermaye piyasası araçlarının tahvil, varant, kira sertifikası gibi satın alınması için her türlü yolla yapılan genel bir çağrı ve bu çağrının devamında gerçekleştirilen satışı ifade etmektedir.
Payları halka arz edilmiş veya halka arz edilmiş sayılan anonim ortaklıklar bildiğiniz gibi halka açık ortaklık olarak tanımlanır. Payları halka arz edilmiş sayılan anonim ortaklıklar ortak sayısı beş yüzün üzerinde olan ortaklıklardır. Demek ki bir anonim ortaklığın halka açık sayılabilmesi için ya paylarının halka arz edilmiş olması gerekiyor ya da bunların borsada işlem görüyor olması gerekiyor. Burada da ortak sayısı beş yüzün üzerinde olan anonim ortaklıklar halka arz edilmiş, halka açık anonim ortaklık sayılmaktadır. Sermaye piyasası araçlarını halka arz etmek isteyen anonim ortaklıkların mutlaka yatırım kuruluşlarından halka arza aracılık hizmeti alması zorunludur. Sermaye piyasası araçlarının halka arzının halka arz eden veya ihraççı ile yetkili yatırım kuruluşu arasında yazılı bir halka arza aracılık sözleşmesine bağlanması gerekmektedir. Halka arz ve satışın yanında sermaye piyasası kuruluna başvuru süreçlerinin yürütülmesi, halka arz fiyatının belirlenmesi gibi birçok işin yatırım kuruluşu tarafından gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Aracılığı yürütecek kuruluşça taahhüt edilen edimlerin niteliği ve kapsamına göre taraflar arasında bir. En iyi gayret aracılığı, iki. Tümünü yüklenim aracılığı, üç. Bakiye yüklenim aracılığı, dört. Karma aracılık sözleşmelerinden birisi akdedilmektedir. En iyi gayret aracılığı ne demektir? Yatırım kuruluşu satış süresi içinde sermaye piyasası araçlarını satmak için elinden geleni yapar. Ancak buna rağmen satışın gerçekleşmemesi durumunda satılamayan araçları ihraç edene geri verir veya daha önce satın almayı taahhüt etmiş üçüncü kişilere satar. Buna en iyi gayret aracılığı denilmektedir. Tümünü yüklenim aracılığı ne demektir? İhraç edilecek sermaye piyasası araçlarının tamamının daha satış başlamadan önce bedeli tam ve nakden ödenerek yatırım kuruluşu tarafından satın alınması ve daha sonra bunların halka satılması taahhüdüdür. Bu tür aracılıkta yatırım kuruluşu sermaye piyasası araçlarını iskontolu bir fiyattan satın alır ve ardından belirlediği fiyatta ve zamanda halka satar. Yatırım kuruluşu alım ve satım fiyatı arasındaki farktan kazanç sağlar. Halka arzı gerçekleştiren taraf ise sermaye piyasası araçlarının bedelini peşinen elde ederek bir finansman sağlamış olur.
Üçüncüsü bakiye yüklenim aracılığıydı. Burada ihraç edilecek sermaye piyasası araçlarının halka arz yoluyla satışa sunulması ve satılamayan kısmın satış süresi sonunda bedeli tam ve nakden ödenerek yatırım kuruluşu tarafından satın alınmasının taahhüdüdür. taahhüdüdür. Tümünü yüklenimde ihraç edilecek e, piya-, sermaye piyasası araçlarının tamamı yatırım kuruluşu tarafından alınıyor, ondan sonra satılıyor. Burada ise e, satıla, satılabilenler satılıyor, satış süresinin sonunda satılamayan bir kısım kalıyorsa bunu yatırım kuruluşu satın almayı taahhüt ediyor. Bu tür aracılıkta yatırım kuruluşu satış süresi sonunda satılamayan sermaye piyasası araçlarının bedellerini tam ve nakden ödeyerek satın alacağına ilişkin bir taahhütte bulunur. Bu yatırım kuruluşunun satılamayan araçlar için bir yükümlülük üstlenmesi bakımından diğer aracılık türlerinden ayrılır. Dördüncüsü karma aracılıktır. Karma aracılık sözleşmesi yüklenimli aracılık türlerinin karışımı niteliğinde halka arz aracılık faaliyetlerinin yürütülmesine izin veren bir sözleşme türüdür. Bu sözleşme kapsamında taraflar arasında kısmen bakiye yüklenim sözleşmesi ve kısmen tümünü yüklenim sözleşmesi akdedilmektedir. Halka arz yöntemlerinden bahsedelim. Ortak mevcut paylar halka arz edilebilir. Şirket hissedarları ellerindeki pay senetlerini halka satabilirler. Bu satıştan elde edilen para hissedarlara gider. Aslında şirkete yeni bir kaynak girişi olmaz. Sermaye artırımı yoluyla halka arz yapılabilir. Halka açık olmayan şirketler sermaye artırımlarında ortakların yeni pay alma haklarını kısmen veya tamamen kısıtlayarak paylarını halka arz edebilirler. Sermaye artırımı yoluyla ihraç edilen payların satışından sağlanan kaynak doğrudan şirkete sermaye olarak gelerek yeni finansman sağlanmaktadır. Her iki yöntem bir arada da kullanılabilir. Yani şirketler hem mevcut hissedarların paylarını halka satabilir hem de sermaye artırarak yeni pay senetleri çıkarabilir. Bu durumda hissedarların satışından elde edilen para hissedarlara gitmekte, yeni payların satışından elde edilen para ise şirkete yeni finansman kaynağı olarak gelmektedir.
Pay senetlerinin halka arzının şirketlere sağladığı bazı faydalar vardır. Tabii en önemlisi işletmeye yeni bir finansman kaynağı e, girmiş olur. E, hisse senetlerinin likiditesi artırılır. Yurt içi ve yurt dışında şirketin yaygın bir tanıtımı yapılmış olur. E, şirket kurumsallaşma e, yolunda önemli adımlar atar ve ikincil halka arz imkanı da bu şekilde doğmuş olur. Buna rağmen bazı şirketler halka arz fikrine çok da sıcak bakmamaktadırlar. Bazı endişeler taşımaktadırlar. Bunlar yeni bir otoritenin, yani Sermaye Piyasası Kurulu'nun denetimi ve gözetimi altına girilmesi, halka arz edilen paylara yeterli talep olmaması durumunda itibar kaybı korkusu, şirket payları için borsada oluşacak fiyatın gerçekçi olmayabileceği düşüncesi, halka arzdan sonra beklenen şeffaf yönetim gerekliliğinin yöneticilerde endişe uyandırması ve halka açılmanın maliyetleri artırabileceği düşüncesiyle pek çok şirket, şirket e, halka e, açılmak, açılmaktan vazgeçmektedir ya da bu konuda çok istekli davranmamaktadır. Halka arz nasıl oluyor? Aşamaları neden, nelerdir? İlk önce bir halka arza hazırlık süreci oluyor. Sonra halka arz süreci başlıyor. Sonra satışların sonuçları bildiriliyor ve en sonunda da borsa kotuna alınarak e, sermaye piyasası araçları işlem görmeye başlıyorlar. Halka arza hazırlık sürecinde neler yapılıyor? İlk önce şirket içinde bir çalışma grubu oluşturuluyor. Şirketin bilanço, gelir tablosu gibi finansal tabloları bağımsız denetimden geçiriliyor. Bu işleri yürütecek ve mecburi olan aracı kuruluş seçimi gerçekleştiriliyor. Şirketin e, esas sözleşme değişikliği yapılıyor, genel kurul kararı alınıyor. En sonunda da halka arz fiyatı bu hazırlık sürecinde belirlenmiş oluyor. Sonra halka arz süreci başlıyor. Bütün bunlar yapıldıktan sonra Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruluyor. Borsa İstanbul'a başvuruluyor. S P, e, Borsa İstanbul tarafından şirketin işlem görebileceği pazar belirleniyor. Nihayet Sermaye Piyasası Kurulu ve Borsa İstanbul uzmanları şirketi incelemeye tabi tutuyorlar. Halka arza farklı satış yöntemleri olabilir. Bunlar talep toplama yöntemiyle satış yöntemi, talep toplanmaksızın satış yöntemi ve borsada satış yöntemidir.
Talep toplama yöntemiyle satış yönteminde yatırımcıların halka arz edilen sermaye piyasası araçlarına ilişkin talepleri toplanıyor. Bu talepler önceden belirlenmiş kurallar çerçevesinde değerlendiriliyor ve karşılanan kısmın satışı gerçekleştirilmiş oluyor. Burada da satışlar ya sabit bir fiyatla yapılıyor, ya bir fiyat aralığı ile talep toplanmış oluyor ya da fiyat teklifi alarak talep toplama gerçekleştiriliyor. Bu süreçler tamamlandıktan sonra, satış işlemi tamamlandıktan sonra halka arza ilişkin sonuçlar sermaye piyasası kuruluna ve borsaya iletiliyor. Halka arz sonuçlarının incelenmesi sonucunda Borsa Yönetim Kurulu şirket pay senetlerinin işlem göreceği pazar hakkında son kararını veriyor ve şirket pay senetlerini borsa kotuna veya kaydına alıyor. Borsa İstanbul'da pay senetleri işlem görmek üzere başvuran bir şirketin pay senetleri Borsa İstanbul uzmanlarınca yapılacak incelemeler sonrasında Borsa Yönetim Kurulu'nca verilecek kararlar ile Borsa İstanbul pay senetleri pazarlarının birinde işlem görmeye başlıyor. Borsa İstanbul Yönetim Kurulu'nun kararının ardından halka arz sonuçları, izahnamesi ve borsaca görülen diğer bilgiler Borsa Günlük Bülteninde ve veya kamuyu aydınlatma platformunda ilan ediliyor. İlanı izleyen ikinci iş gününden itibaren şirket pay senetleri ilgili pazarda işlem görmeye başlıyor. Evet, <clears throat> halka arz konusunu böylece kısaca açıkladıktan sonra yatırım hizmet ve faaliyetlerinden bir diğeri olan bireysel portföy yöneticiliği faaliyetinden de kısaca bahsedelim. Bireysel portföy yöneticiliği, müşterilerin mali durumuna, risk getiri tercihlerine ve yatırım süresine uygun portföyler oluşturulması ve yönetilmesi, söz konusu portföylerin takip edilmesi ve müşterinin Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilgili düzenlemeleri uyarınca bilgilendirilmesi hizmetlerini kapsamaktadır. Bireysel portföy yöneticiliğinde önemli konulardan bir tanesi yatırımcılara uygunluk testinin yapılmasıdır. Uygunluk testi yatırım kuruluşları tarafından pazarlanan veya müşteri tarafından talep edilen ürün veya hizmetin müşteriye uygun olup olmadığını belirlemek için yapılır. Bu test ile müşterinin yatırım amaçları, yani yatırım süresi, risk ve getiri tercihleri, müşterinin bilgi ve tecrübesi, yaşı, mesleği, eğitim durumu, geçmiş işlemleri değerlendirilir.
Test sonucunda ürün veya hizmetin uygun olmaması durumunda müşteri yazılı olarak uyarılır ve müşteri talep ederse uygunluk testi sonucuna rağmen işlem yapabilir. Bir diğer test yerindelik testidir. Yatırım danışmanlığı ve bireysel portföy yöneticiliği hizmeti sunulmadan önce uygulanan bir testtir. Amacı müşteriye sunulacak hizmetin müşterinin yatırım amaçlarına, müşterinin mali durumuna, müşterinin bilgi ve tecrübesine uygun olup değerlendirmektir. Bu test müşterinin yatırım kararlarının kendisine uygun olup olmadığını belirlemek için yetkili kuruluşlar tarafından yapılmaktadır. Uygunluk testi alım satıma aracılık ve halka arz ve halka arza aracılık faaliyetleri için yapılırken, yerindelik testi yatırım danışmanlığı ve bireysel portföy yöneticiliği hizmetleri için yapılır. Uygunluk testi daha çok müşterinin bilgi ve tecrübesine odaklanırken, yerindelik testi müşterinin mali durumu ve yatırım amaçlarını da dikkate alır. Uygunluk testi belirli durumlarda zorunlu değildir ve uygun olmayan durumlarda müşteri uyarılarak işlem yapılabilir. Yerindelik testi ise yatırım danışmanlığı ve bireysel portföy yöneticiliği hizmetlerinde zorunlu olup müşteriye en uygun hizmetlerin sunulması amaçlanmaktadır. Bir diğer yatırım hizmet faaliyeti yatırım danışmanlığıdır. Yatırım danışmanlığı yetkili yatırım kuruluşunun yatırımcı talebi doğrultusunda veya yatırımcı talebi olmaksızın sermaye piyasası araçları ile bunları ihraç eden ortaklık ve kuruluş hakkında belli bir kişiye veya mali durumları, risk ve getiri tercihleri benzer nitelikteki bir gruba yönelik olarak yönlendirici nitelikte yorum ve tavsiyelerde bulunması faaliyetidir. Genel yatırım tavsiyeleri ile finansal bilgi sunulması bu faaliyet kapsamında değildir. Genel yatırım e, yatırım danışmanlığı faaliyeti kuruldan izin e, almak kaydıyla aracı kurumlar, yatırım ve kalkınma bankaları ile portföy yönetim şirketleri tarafından yapılabilir. Ticari bankalar yatırım danışmanlığı faaliyetinde bulunamazlar. Bir diğer sunulan hizmet saklama hizmetidir. Senet, tahvil, altın gibi değerlerin bir kontrat çerçevesinde saklanmasıdır. Bu hizmet Yatırımla ilgili değerlerin merkezi saklama kurumlarında veya yatırım kurumlarında müşterilerin hesaplarına erişim izni verilmesini içerir. Saklanan araçlar fiziki olarak veya kayden teslim edilebilir. Finansal değerlerin saklanması, kaydedilmesi, varlık ve para işlemlerinin yönetimi ve kontrolü saklama hizmeti kapsamında değerlendirilmektedir. Evet, bir de yan hizmetler var demiştik. Bunlar da sermaye piyasaları ile ilgili danışmanlık hizmetleri sunulması, yatırım hizmetleri ve faaliyetleriyle sınırlı olarak kredi ya da ödünç verilmesi ve döviz hizmetleri sunulması, aracılık yüklenimi ile ilgili hizmetlerin sunulması, finansman sağlanmasına aracılık hizmeti sunulması, servet yönetimi ve finansal planlama yapılması ve genel yatırım tavsiyelerinin sunulması da yan, yan hizmetler olarak nitelendiriliyor. Evet, burada e, videoyu çok uzatmamak için e, genel bilgiler verdik. Bu konularla ilgili ayrıntılı bilgileri kitabınızın ilgili bölümlerinden ulaşabilirsiniz. E, hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar, başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.